Ritüel öğretmek gereği duydum size. Hepinizin ama hepinizin bu ritüeli yapmanızı istiyorum. Yapabilirseniz ne ala, yapamazsınız da bilgi sahibi olan insanlar yapar. Benim kendi kanalımda olan icazetli grupum var ki, WhatsApp icazetli grupum var ki o grupta hocalar yetiştiriyorum. Ve ben o hocalara her şey ama her şeyi öğreteceğim. İster olsun büyü bozma, ister olsun düşmanı kahru perişan etme, ister olsun büyüleri geri çevirme, ne olursa olsun gideni getirme, hiç fark etmez. Ve ben öğretirken arkadaşlar hiçbir yanlış yapmadan öğreteceğim. Mükemmel şekilde öğreteceğim. Yarın bir gün doğada bir sıkıntı olursa, insanlarımızda bir sıkıntı olursa, milletimize, devletimize bir yardım lazım olursa biz hocalar, hakiki hocalar desteğe hazır olalım. Yazıklar olsun ki ülkemizin medyum ve hocaları bir birlik şeklinde çalışmıyor. Birbirlerine destek olmuyorlar. Aksine birbirlerinin kuyusunu kazıyorlar. Hocadan hocaya gittiğinde ay bu hoca doğru yapmamış, ay bu hoca muskasını yanlış yapmış veya bu hoca değil, bu bir sahtekar diye birbirlerini karalıyorlar. Bende öyle bir şey yok. Ben sevmiyorum bana gelen danışana benden önce hocayı kötülemeyi. Ben benden önce alınan muskaları iptal ederek söylüyorum. Olabilsin nasibin değilmiş o hocadan, olabilsin gücü yetmemiş, olabilsin tutmama nedeni senin onunla çalışmanda onun sana yardım edecek senin nasibin değilmiş. Yani hiçbir zaman hocalara karşı öfkem yok. Çünkü ben her zaman ne diyorum biliyor musunuz? Ben diyorum ki sen hiçbir zaman kötü hocaya gitmezsin. Sen en iyisini bulursun. Yani bana geldinse demek ki en iyisini bulursunuz. Bak, görüyor musunuz benim insanlara olan yaklaşımımı? Hocalara olan yaklaşımımı? Bugüne bugün hatırlamıyorum ki ben bir hocanı kötülüyüm, ben bir hocaya zarar vereyim veya ben bir hocayla, medyumla ilgili kötü konuşayım. Benimle ilgili kim kötü konuştuysa Allah onu bildiği gibi yapsın. Allah onu bildiği gibi yapsın. Duymamışım açıkçası. Kulağıma kadar gelmemiş hocalardan. Normal insanlardan yapmış olan var mı? Var. Fesatlar, ağzı yırtıklar, terbiyesizler, şeref denilen bir şey olmayanlar yapmış. O normal. İster yorum halinde, ister video halinde sataşanlar olmuş. Ama ben şu an genel olarak ülkemize, milletimize, şahsımıza zarar verene zarar verme için bir ritüel öğreteceğim. Bu ritüel kişiye özel yapılırsa büyüye girecek.
O yüzden kişiye özel yapılmadığı için ben bunu büyü hesap etmiyorum. Ben genel olarak bana zarar veren, benim canıma, kanıma, yuvama, haneme, işime, kişiliğime zarar vermek isteyeni yok edeceğim burada. Göreceksiniz. Nasıl yapacağım onu hem göstereceğim, hem öğreteceğim, hem de yapacağım. Şimdi öncelikle bu ritüelimizin adı düşmanı hayatını inanın bok etmek. Hakikaten o insanın hayatı boktan oluyor. Ne yolu yol olmuyor, ne işi iş olmuyor, ne aşkı aşk olmuyor, ne sağlığı yerinde olmuyor. Niye? Bana sataşmayacak. Bana dokunmayacak. Benim milletime, benim devletime el uzatmayacak. Benim oturduğum şehirleri yakmayacak. Benim oturduğum toprağa dokunmayacak. Benim nefes aldığım dünyaya zarar vermeyecek. Verirse onu bu şekilde hayatını boktan ederim. İnanın ederim. Nasıl yapacağım bunu? Bize sadece bir siyah mum. Tamam mı? Bir siyah mum. Bunu sizler de yapabilirsiniz. İşte devletimize, hükümetimize, milletimize, halkımıza, insanımıza, köylümüze zarar veren için yapabilirsiniz. Bir tane siyah mum lazım bize. Bendeki siyah bal mum ama siz normal siyah mum da bulabilirsiniz. Bir tane çok iti bir bıçak görüyorsunuz. Ben altar bıçağı, yani işlem bıçağı kullanıyorum. Çünkü ben profesyonel bir medyumum. Gidip yağ bıçağı, mutfak bıçağı getirip de size göstermeyeceğim. Çok iyi bir sabun lazım. Sabun lazım. İyi olsun, kötü olsun fark etmez. Benimki iyi. İyi, kötü de olur, iyi. Sabun olsun sonuçta, erisin. Bir de siyah kalem lazım. Çok fazla malzemeye gerek yok. Çok fazla malzemeye gerek yok. Ben hangi insanlara sevmiyorum? Dünya dağılıyor, milleti, devleti yanıyor, yok oluyor. Kendi şey peşinde, aşk peşinde, eş peşinde. Veya etrafında birisine bir zarar oluyor ama kendisi galiyetsiz. Ben oturmuşum evimde, ofisimde insanlara yardımcı olmaya çalışıyorum. Doğru mu? Ama bana sataşıyor. Benimle ilgili sinir bozucu hareketlerde bulunuyor, sözlerde bulunuyor.
Benim kaliteli iş yapmama engel oluyor. Bu isterse kötü yorum, bu isterse kötü mesaj, bu isterse sinir sistemi bozacak, çoluğuma, çocuğuma, eşime, barkıma, evime fark etmez. Bana ait olan her şeye, danışanlarıma zarar verme. Hiç fark etmez. Ben bir kişi üzerinde odaklanmayacağım. Hayır. Ben böyle bir kodlama vereceğim. İnanın aynı kodlamanı benim için de yapabilirsiniz, kendiniz için de yapabilirsiniz. Benim için zaten kimse kalkıp da bana yardım olsun diye bir şey yapmanı beklemiyorum. Çünkü ömür boyu ben birilerine yardım etmişim. Evet, benim için hep dua etmişsiniz, hep bir şeyler yapmışsınız. Doğum günüm oldu, hepiniz çakmakla, mumla beni andınız. Bu benim bir gururum, bu benim bir gücüm, bu benim bir mutluluğum, bu benim hayatta varım, devletim, sizlerin sevgisi. Ve inanıyorum ki şu an eğer yapabiliyorsanız da benim için de yapabilecek insanlar var. Yok, benim için istemiyorsanız kendiniz için de yapabilirsiniz bunu. Yani ismi belli olmayan veya belli olan düşmanı yok etme ritüeli. Hayatını yok etme ritüeli, hayatını veya bı etme ritüeli. Öncelikle sabunumuzu bir kabın içine koyacağız. Görüyorsunuz, paslı eski bir kabın içine koydum ben. Siz de eski püskü bir kabın içine koyun ki bu kabı sonra atacaksınız. Kalmayacak, eve girmeyecek bu kap. Ha, benim bu kabım girebilecek mi yeniden eve? Çünkü ben profesyonel bir medyum olduğum için ben bunu 100 kere kullanabilirim. Atacak değilim ama siz atmanız lazım. Atmanız şart. İti bir bıçak, bunu da atacaksınız. Çünkü bu da kalmayacak, negatif enerjili olacak. Ve bir sabun, bir mum. Şimdi öncelikle her zamanki gibi değerli, çok faydalı ve çok güçlü runelerimizi çizeceğiz. Oturuyoruz, gusül abdestimizi aldık, mumumuzu yaktık. İlla da böyle büyük muma gerek yok. Bir tane siyah mum yakın yeter. Biri de elinizin altında olsun. Kabı koydunuz, atılacak kabı koydunuz. İçine koydunuz burada sabunu ve üzerine İsa, Kenaz ve Halagaz. Niye bunları çiziyorum arkadaşlar? Bu araştırdığınız zaman göreceksiniz ki düşmana ceza verme. Aslında büyücüler bunu direkt düşmanın kendisine yapıyor. Yani direkt resim üzerinden, isim üzerinden yapıyor. Ama ben resim isim üzerinden yapıp da günaha girmek istemiyorum. Allah bildiği gibi yapsın o insanı. Ben genel düşmanlarım kimse onlar için bu çalışmanı yapıyorum.
Bu ritüel hiçbir yerde yok. Hiçbir kitapta, hiçbir internet sitesi, dünyanın hiçbir yerinde yok. Bu kendi benim ritüelim. Bunu bana ruhani alem, şaman ruhları öğretti ve ben de sizlere öğretiyorum, gösteriyorum. Beni hafife alanlar, arkamca dedikodumu yapanlar, bana laf dil uzatanlar, bilin ki ben normal insan değilim. Canını yakmasını bilirim. Ben melek gözükebilirim. Ben melek olabilirim. Ben iyilik numunesi, yani örneği olabilirim ama canımı sıktığın zaman canını sıkmasının alasını biliyorum. Sonuçta ben güç, Allah'ın izniyle bir güce, bir enerjiye sahip bir insanım ve gücümü, enerjimi sizlere kanıtlamış bir insanım. Koydunuz böyle tılsımları çizdiniz. Tamam mı? Çizdikten sonra bakın temiz siyah bir giysi olursa üzerinizde olur. Benim üzerimde illa da siyah giymedim. Çünkü benim ruh halimin, enerjimin yüksek olması bile yetiyor. Bu rune direkt düşmanı yok ediyor. Ben niyetleniyorum. Mumumu yakıyorum. Gecenin 3'ünde bu işi yapıyorum. Ama size şu an 3 olmasa bile. Yani bende illa da ay takvimi, saat, bu şeyler önemli değil. Elime aldım, bir şey yaptım, yetti. Çalışma program veriliyor. Tamam mı? Hemen program ediyor. Burada görüyorsunuz baharatlar var. Bu baharatlar acı şeklinde kullanılan baharatlar. Sizlere hangi baharatları kullanacağınızı söyleyeceğim. Tuz, acı biber, kırmızı biber ve siyah biber acı olacak. Ve böyle bu şekilde üstüne dökeceksiniz. Üstüne dökmeden önce diyorsunuz Bismillahirrahmanirrahim, mumunuz yakılı ve elinizi böyle üstünde gezdiriyorsunuz. Bir şaman ruhu gibi size gelecek Daginalas, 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 unutmayın. Gelecek ve diyeceksiniz. Bismillah diyorsunuz çünkü Müslümansınız. Müslüman değilsinizse Bismillah demeye gerek yok. Çağırıyorsunuz. Allah'ım ve onun yarattığı huddam hükümlü ruhani alem. Sizi çağırıyorum, size hükmediyorum. Mayer Hoca'nın hüddam ve hükümlü, görevli varlıklarını. Daginalas, Daginalas, Daginalas 3 kere. Bana gel. Bana yardım et. Döküyorsunuz. Tamam mı? Tuz, acı biber olan kırmızı ve siyah biber. Bana gel, bana yardım et. Bana yardım et. Sana emrediyorum. Mayer isminin hükmüyle. Benim etrafımda dolaşan, bana zarar veren, benimle ilgili iftira konuşan, yalan konuşan, benimle ilgili can sıkıcı olaylara karışan, benim ruhuma, Canıma, kanıma, aleme, haneme zarar veren, çoluğuma, çocuğuma, eşime, barkıma, malıma, mülküme zarar veren kim varsa hepsini bu ritüelle cezalandırıyorum. Cezalandırıyorum. Ve lütfen bu ritüele dikkatlice bakın. Çünkü ben burada bir ritüel yapacağım. Ritüel zamanı sizlerde değişim olabilir. Sizler kendi düşmanlarınıza yoğunlaşıyorsunuz. Net ismini biliyorsanız net ismine, ismini bilmiyorsunuzsa genel olarak benim gibi kodlama veriyorsunuz. Çağırıyorum Dagilas'ı. Bana gel. Bana yardım et. Bana kim kötülük yaptıysa saat yönü etrafında değil, aksine diyorsun. Bana kim zarar verdiyse benim canıma, kanıma, ruhuma, enerjime, hayatıma, aleme, yoluma, haneme, barkıma, çoluğuma, çocuğuma, varsa eğer çoluk çocuğunuz veya canıma, kanıma, haneme zarar verdiyse bu ateşte yakıyorum. Dagilas'ın ateşinde yakıyorum. Dagilas'ın ateşinde yakıyorum. Dagilas'ın ateşinde yakıyorum ve bu şekilde bu mumu damlatacaksınız ve bakın, bakın muma bakın. Kim bana zarar verdiyse, kim haneme, canıma, kanıma, arkamca iftira yaptıysa, yoluma taş koymaya çalıştıysa, ben ona sataşmadan bana kötülük yapmaya çalıştıysa, ben ona hiçbir kötülük yapmadan hakkımı yediyse, hakkıma girdiyse, hakkımı çiğnediyse veya borcunu vermediyse veya olabilir ki sana iftira, mahkemelik bir durum var. Herhangi bir sıkıntınızı anlatıyorsun. Onu bu ateşte, şaman ruhlarının ateşinde yakıyorum. Yakıyorum, yok ediyorum diyorsunuz. Bu şekilde gezdiriyorsunuz. Yakıyorum, yok ediyorum. Yakıyorum, yok ediyorum. Dagilas bana gel. Bana yardımcı ol. Ben haklıyken haksız yere düştümse, haklıysa haksız yere koyuldumsa ve benim hakkım yenildiyse, bana yanlış yapıldıysa, kim yaptıysa ben bilmiyorum, sen biliyorsun diyorsunuz. Ben bilmiyorum, sen biliyorsun. Ben bilmiyorum, sen biliyorsun. Ben bilmiyorum, sen biliyorsun. Kendin onun cezasını ver diyorsun. Bugünden itibaren uykuları erşe, yani göğe çekilsin. Yediği yemek, içtiği su boğazından geçmesin. İdrara gidemezsin. Canı kanı bu ateşte yansın, kavrulsun. Bedeninde yaralar, bedeninde negatifler oluşsun. Eğer ki benim suçum varsa, ben haksızsamsa duyma sesimi, yardım etme bana. Yok eğer ben Haksız duruma düştümse, bana sataştıysa, bana yanlış yaptıysa, benim canıma kastettiyse veya işte malıma kastettiyse, sinirlerimle oynadıysa, ruhuma zarar verdiyse, devletime, milletime, halkıma zarar verdiyse bu ateşte yakıyorum. Ve nasıl ki bu mum eriyip yok oluyor, onun bedensel ve ruhsal yanıp yok olmasını sağla. Dagilas. Dagilas bir hüddam ama ceza veren bir hüddam. Merhameti yok arkadaşlar. Merhameti yok. Ben şimdi yaptığım bu işlem hakiki bir işlem. Kendim için yapıyorum bunu. Anlatarak yapıyorum. Fark etmez. İsterseniz burada hikaye anlatayım. Bu işlem çalışıyor artık. Çünkü ben buraya bir kodlama veriyorum. Dagilas'ı çağırıyorum. Sizler de ateşe bakın lütfen. Ateşe bakın. Bir tane mum istemiştim ama siz birkaç tane mum bekletin. Belki sözünüz benim gibi çok oldu. İçiniz dolu oldu. Kim ki canıma, kanıma, haneme kastettiyse, kim ki bana haksızlık ettiyse, malımı, paramı yediyse veya kim ki benimle uğraştıysa Allah'ım ve onun hüddamı Dagilas onunla uğraşsın. Gözüm göre göre düşmanlarımı önüme çıkart. Allah'ım ve onun hüddamı Dagilas. Düşmanım kimse göreyim, düşmanım kimse bileyim, düşmanım kimse sen tarafından cezalandırayım diyeceğin, bu şekilde gezdireceğim. Evet, ben yine yapacağım arkadaşlar. Sizler için kodluyorum. Dikkatlice bakın. Sadece bakmak bile size yetecek. Allah'ım ve onun hüddamını çağırıyorum. Dagilas'ı çağırıyorum. Dagilas'ı çağırıyorum. Bana gel. Şu an bana bakan, beni seven, beni dinleyen kim varsa düşmanlarını bu ateşte yakıyorum. Simsiyah ateşlerde kavrulup yok ediyorum. Dagilas, onları cehennem ateşinde yak, yok et, yak, yok et. Onun canını, kanını, kalbini kendi ellerinle parçala. Gözümüzün önünde ölmesin, sürünsün, ölmesin, sürünsün, ölmesin, sürünsün, ölmesin, sürünsün. Nasıl ki bana zarar vermeye çalıştıysa, arkamca iş yaptıysa, dediğim gibi canlarına, mallarına, ruhlarına, hayatlarına, haklarına girildiyse o şekilde sen ona ceza veriyorsun ve sen onun üzerinden bildiğin oyunları yapıyorsun. Gece uyuyamasın, sabah yiyip içemesin, idrara gidemesin diyorsunuz. Evet, böyle bir düşmana kodluyoruz. Ve Dagilas'ın yardımıyla düşmanlarım ortaya çıksın. Nasıl çıksın? Benden helallik istesin. Nasıl çıksın? Senden helallik istesin. Nasıl çıksın? Canından helallik istesin. Diyorsunuz. Bu şekilde ateşe bakıyorsunuz. Ateşe bakın arkadaşlar. Bakın ateşe.
Kim ki bize zarar verdiyse, durduk yere sataştıysa, canıma, kanıma, malıma, mülküme, haneme zarar verdiyse ben de ona şu an enerji gönderiyorum. Negatif enerjilerimi gönderiyorum. Üzerimde olan nazarı, gözü, bedduanı, laneti hepsini ona gönderiyorum. Hanemde, çoluğumda, çocuğumda, eşimde, evimde, barkımda, arabamda ne varsa negatif hepsini beni sevmeyenlere, beni çekemeyenlere gönderiyorum. Boğazı düğümlensin. Helallik istesin. Ben hiçbir büyü yapıp zarar vermeyen insanım ama beni mecburen bu yola artık tak etti canımı. Artık böyle bu şekilde düşmanı yerle yeksan edeceğim. Yeter. Her hafta gerekirse gözünüzün önünde bu şekilde zarar vereceğim. Evet. Zarar vereceğim. Şu an inanın arkadaşlar çok yüksek bir enerji var. Klima yansa bile ben terleme oluyor bende. Sizde bilmiyorum nasıl oluyorsunuz. Çok güçlü bir soğuk klimanın altında ben terliyorum. Ve bunu bu şekilde yaptınız, yaptınız, yaptınız veya bu videoya baktınız. Videoya bile bakmanız yetiyor. Ateşe bile odaklanmanız, niyet etmeniz bile yetiyor. Niyet edin. Kim ki sana zarar verdiyse tez zamanda zarar görsün diyorum. Sevenlerim için şifa olsun diyorum. Şifa olsun. İçlerinde olan negatifler, üzerlerinde olan negatifler, evlerinde olan negatifler, barklarında olan negatifler hepsi bizi sevmeyenlere gitsin. Gitsin bizi sevmeyenlere. Yok etsin onları. Bakın ateşe bakın arkadaşlar. Bizi sevmeyenlere gitsin. Bize zarar vermeyi isteyenlere gitsin. Gitsin onları yerle yeksan etsin. Öldürmesin. Ölümden beter etsin. Üzerimde olan negatifleri alıyorum, beni sevmeyenlere iade, iade, iade ediyorum. Evet arkadaşlar, bunu yaktınız, bitirdiniz. Diyelim ki bitti. Baktınız ki bedeninizden böyle rahatlama var. Baktınız ki sanki böyle insan yıkanıp çıkar ya, böyle rahatlanır ya, bedenindeki kir gider ya, aynı o şekilde hissedeceksiniz kendinizi. O zaman da ne yapıyorsunuz? Bu kabı alıp güneşin altına bırakacaksınız. Geceden yapılan işlemi güneş olan bir yere bırakacaksınız. Bu mezarlık olabilir. Bu dört yol ayrımı olabilir.
Bu çatı katında çok sıcak yer olabilir. Fark etmez. Bunu orada bekleteceksiniz. Her gün gidip kontrol edeceksiniz. Bu sabun tamamen böyle eriyecek. Eriyecek, böyle tamamen eriyecek. Eğer mezarlıkta yaptınızsa sıcak bir yere koyun. Erisin, yok olsun. İnsan alıp da atamasın. Yok eğer dört yoru ayrımı olursa ıssız bir yer olsun. Ama güneşin gördüğü bir yer olsun. Önemli olan güneşin gördüğü bir yer olsun. Ve bunu çatı katına koyarak da yapabilirsiniz. Çatı katından alıp atmanız lazım yine. Ama en iyisi mezarlığa koymak. Mezarlıktan artık geri gidip atmaya gerek yok. Kabla beraber orada yok olsun. Eğer ki birisi de alıp atarsa sizden zaten çıkmış oluyor. Çünkü siz koyduğunuz zaman Dagilas'ın enerjisi burada yayılıp o insana hücuma geçiyor. Ve bu programla o insan yok oluyor. Bıçağı neden dedim bıçak lazım arkadaşlar? Bıçak size lazım. Bıçağı koruma yapacaksınız. Ben bıçağın üzerine çizmek istemiyorum. Belki de çizebilirim. Hiçbir sıkıntısı yok. Sonuçta benim ritüel bıçağım. Size daha önce öğrettiğim korumanı çizin. Bu bıçak sizin yanınızda olsun. Niye? Eğer ki benim danışanımsanızsa zaten size bir muska vermişim. Koruma muskası vermişim. O yüzden koruma muskanız üzerinizde olacak. Yok eğer danışanım değilsinizse, sadece takipçisinizse bu işaretli bıçak yanınızda olsun bu işlemi yaparken. Niye? Çünkü negatif bir senden enerji gidecek ve burada çok ağır bir çalışma yapıyorsun. Bu bıçak seni koruyacak. Dagilas'ın gazabından kimse korunamaz. Kötü hiç kimse korunamaz. Sizi demiyorum. Kötü hiç kimse korunamaz. Hak yiyenin, zarar verenin, kötülük yapanın, şeytana hizmet edenin veya herhangi bir kötünü yok ediyor, öldürmüyor. Ölümden beter ediyor o. Çok muhteşem bir hüddam tanrı o. Yani nasıl diyeyim, melek değil o. Yalan söyleyemem size. Yapabiliyorsansa yap, korkacaksa korkup da orada şey yapma. İyi bir hoca yaparsa, güçlü bir hoca inanarak yaparsa tutar. Ama güçlü olacak, hüddamları olan hoca olacak. Yoksa böyle çoluk çocuk işi değil bu. Ben kendim için yaptım. Ben şimdi bunu alacağım, gideceğim, erinmeyeceğim. Bana yakın mezarlıkta bırakıp geleceğim. Gebersin artık. Kimi istiyorsa artık zarar versin. Çünkü bana yapılmaz. Benim hakkım yenilmez. Çünkü ben hakkıyla çalışan bir insanım. Ben burada çalışıp buruşuyorum. Ben yıpranıyorum. Ben artık burada mahvoluyorum. Buna rağmen her akşam insanlara yaptığım iyiliğin karşısında iğne ucu kadar bile nankörlük gördükte Benim artık şartellerim atıyor. Ben yalan söyleyemem. Attırdılar sonunda. Attırdılar, o yüzden de bunu yaptım. Yapacağım, her hafta yapacağım. Artık ben meleklikten çıkacağım. Yeter artık. İsterseniz buna büyü deyin, isterseniz şeytanlık deyin. Ben özel olarak isim adım vermedim. Kimseye kötülük göndermedim. Ben bana zarar verenin canını yakacağım. Yeter. Yeter. Artık meleklikten çıktım ben. Bitti artık. Evet. Eğer bu türlü videoların gelmesini istiyorsanız da beğen atmayı unutmayın. Ve yorumlarda fikirlerinizi yazabilirsiniz. Ay bu büyüdür, günaha giriyorsun. Bana yapılan haksızlık günah değil mi? Benim canıma, kanıma, sinirime dokunmak günah değil mi? Günah değil mi? Ben bu işin ustasıyım. Doktor ameliyatını yapar. Karnında bir hastalık varsa keser çıkarır. Ben de medyumum. Varsa bana sataşan yakarım, kesip çıkarırım. Bu bıçakla doğrayıp geçerim ben. Bu benim işim. O yüzden kime sataşacağınıza bakın. Kimseye hak yiyip kimseye sataşmayın da benle hiç işiniz olmasın. Çünkü ben kimseyle işim yok. Ben başımı burada hastalarımla, danışanlarımla, burada sıkıntılı insanlara yardım etmekle geçiyor hayatım. Bu hayatı ben onlara bıraktım. Hayatımdan, gençliğimden, çoluğumdan, çocuğumdan, her şeyimden. Ben bir dizi bilmem, ben 2 dakika kanepede ayak uzatmam, ben dinlenmek ne bilmem, gece 3'lerde 4'lerde uyuyup sabah 9'larda uyanıp 8'lerde uyanıp böyle beyni kafası yerinde olmayıp böyle serseri böyle partlama modunda olan bir insanım. Ben eş bilmem, çocuk bilmem, dinlenmenin bir tadı olmaz ki. Muhakkak burnumdan gelir benim. Böyle olmaz ki. O yüzden ben artık negatiflerimi göndereceğim. Sinir etmesinler beni, yormasınlar. Ben böyle şikayet etmeyeceğim. Ben şikayet eden hoca biliyor musunuz kim? Zayıf hoca. Ben kendi grubumda, icazetli hoca grubunda ne diyorum? Sakın birbirinize şikayet etmeyin hayatınızı. Ay bana dua yapın, ben şu an mahkemeye gidiyorum. Ay bana dua yapın, ben şimdi hastanedeyim demeyin. Tamam, ben bazen dua kendim için istiyorum ama duanın ne için istediğini demiyorum ben. Ha yangınlar oldu, ona dua istedim. Bu genel Türkiye için bir dua. Orada zayıflık diye bir şey yok. Benim elimden gelecek bir şey değildi. Ama ben bir hoca olarak elimden gelecek bir şey varsa yaptım, yapacağım her zaman. O yüzden ciddi, güçlü bir hoca zayıf göstermeyecek kendini. Güçlü olacak, bildiğini yapacak veya gidecek güçlü bir hocadan yardım alacak.